Hava ne kadar güzel bugün Kayseri'de. Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan Kayseri'ye JADELOUNGE için geldim. Jade'in şefleri benim için güzel sunumlar hazırlamışlar. Sizler için tadacağım. Kahvemizi içeride içecektik.
Harika.
Jade'in bahçesine çıktık.
Mis gibi kahvemizi yudumluyoruz. JADELOUNGE, İstanbul'a bekleniyorsun.
Muhteşem. Sırada ne var? Tatlılar. Son olarak bonfilemiz de geldi. Masada yok yok.
Jade Lounge'ı nasıl buldun Emel?
Lezzetler harikaydı. Özellikle benim favorim San Sebastian.
Teşekkürler Jade.
Teşekkürler Jade.